İki bakış, iki yoruma hoş geldiniz. Türkiye'nin ve dünyanın gündemi bayağı kalabalık. Konuşacağız. Politikayı da, ekonomiyi de, doları da konuşacağız ama belki bizden bir haberle başlamak gerekiyor. Pazartesi akşamı ki bugün de biraz daha üzerinde duracağız. Azerbaycan ve Ermenistan'ın savaş noktasında olduğu Dağlık Karabağ üzerine haberleri konuştuk, yorumlarımızı yaptık ve RTÜK bir ceza verdi. Oradaki kullanılan o uzun bir 10-12 dakikalık bir aslında yorumlarımız var. Oradan bir bölümü aldılar ve bir cümleden dolayı bir ceza verdiler. İstiyorsan bir oradan başlayalım, bir bizden başlayalım, bizden bir haberle başlayalım. Devam edelim sonra.
Başlayalım, evet. Ben biraz şöyle yapayım müsaade edersen.
Estağfurullah.
Ne söyledik, nasıl yansıttılar kısmı ile ilgili. Biliyorsun biz geçen hafta Perşembe, pazartesi günü, bu hafta pardon, bu Azerbaycan, Ermenistan meselesini konuşmaya başladığımızda ben konuşmama şöyle başladım. Ermenistan, Karabağ'da uluslararası hukukun da yaptığı tanımlamaya göre işgalcidir. Türkiye bu işgalde, bu savaşta Azerbaycan'ın yanında olmalıdır. Diplomatik her türlü desteği vermelidir. Bunu dedikten sonra kendimce Azerbaycan'ın daha güçlü olması, daha iyi bir devlet olması, bu mevcut durumda, şimdi şöyle 2 milyonluk, 2,5 milyonluk Ermenistan gibi bir ülkenin Azerbaycan'ın 5'te birine yakın toprağını 30 yıldır işgal etmiş olması, işgalde tutuyor olması, bugüne kadar Azerbaycan'ın bunun altından kalkabilecek bir durumda olmamasını kendimce şöyle bir yorumla bağladım. Eğer bir ülkede demokrasi yoksa, eğer bir ülkede hukuk yoksa, eğer bir ülkede eş, dost, ahbap, çavuş kadrolaşması, yönetim anlayışı varsa, eğer bir ülkede bağımsız medya yoksa, eğer bir ülkede muhalefet yoksa, anayasal kurumlar yoksa o ülke güçsüz olur. Devletlik vasfını kaybeder. Eğer Azerbaycan'ın bu kadar yeraltı kaynaklarına, bu kadar zenginliğine rağmen geldiğimiz durum ortada. Niçin hala güçlü bir devlet pozisyonuna gelememiş? Çünkü buradaki bazı eksikliklerini tamamlamamış. Kendimce böyle bir yorum yaptım. Bu yorumun temelinde de aslında Azerbaycan daha iyi olsun, daha güçlü olsun. Yani işgaldeki topraklarını kurtarabilecek bir yetkinliğe, bir güce ulaşsın temennisi de var bunun altında. Bunu kullanırken, bunu söylerken belki biraz dikkatsizlik, belki biraz o an canlı yayının şeyle kullandım. Tercih ama sonuçta maksadını aşan kelimeler de oldu. Devlet değil dedim. Halbuki zayıf bir devlet vurgusu yaparken daha çok aşiret vurgusu şuydu. Liyakat yok. Bizde olmadığı gibi Azerbaycan'da da yok. Eş, dost, akraba üzerinden bir devlet yapılanması var. Bunun bir ülkeyi zayıflattığını, bir ülkeyi kötüye götürdüğünü düşündüğüm için böyle bir vurgu yaptım.
Şuradan bakabilirim. Ben iktidar mensuplarının, yandaşlarının aslında biliyoruz ne kadar kötü olabileceğini, ne kadar vicdansız olabileceğini, ne kadar adaletten, hukuktan, insanlıktan uzaklaşabileceklerini az çok tahmin edebiliyoruz. Fakat zaman zaman unutuyoruz bunu. Niye? Aklımızın ucundan gelmiyor ki bir konuşmanın bütünü içerisinde bazı yerleri alıp manipüle edebilirler diye. Ve öyle yaptılar. Sanki ben Azerbaycan'a karşıymışım, Ermenistan'ın yanında duruyormuşum, Ermenistan'ı destek... Adı programda zaten söyledim, işgalcidir. Uluslararası hukukun tanımına göre de zaten işgalcidir. Bu savaşta hakkıdır. Türkiye her türlü desteği vermelidir diye altını defalarca çizmeme rağmen çok büyük saygısızlıkla, çok büyük utanç duyuyorum bunu söylemekten, çok büyük ahlak yoksunluğuyla o sözümü aldılar, elden ele dolaştırdılar. Burada iki şeye üzüldüm. Bir tanesi asla aklımın ucundan geçmeyecek bir şey yarattı o kampanya. Azerbaycan halkını üzdüm. Gelen tepkilere baktım, yorumlara baktım. Halbuki onların iyiliğine bir şey söylemeye çalıştım. Oradaki halkın yoksulluğuna, bir zümrenin bütün ülkenin kaynaklarını kendi etrafında toplamasına, halkın yoksul kalmasına, halka iyilik yapayım derken belki biraz dikkatsizlik, belki bunların kötülüğünü hesaba katmamamdan dolayı muhtemelen Azerbaycan halkını üzdüm. Bundan dolayı çok üzgünüm ve gerçekten o halktan da özür diliyorum. Çünkü sözlerimi daha iyi anlatmayı hesaba katmam gerekiyordu. Bunların bunu kullanabileceğini, istismar edebileceğini hesaba katmam lazımdı. Başka üzüldüğüm bir nokta daha var. Ben iktidar mensuplarının bizim yaptığımız konuşmalara, analizlere, itirazlara karşı çıkmaları, alıp bunu kullanmaları, bunu bağlamından koparmaları, buna alışığız. Bunu zaten bekleyerek, bu riski göze alarak gelip buralarda konuşuyoruz. Fakat kimi iktidar mensup, muhalif kesimden de benzer tepkiler aldım. Sabah akşam yayınlarında, programlarında, sosyal medya hesaplarında Erdoğan'ı otoriter olmakla suçlayanlar, sabah akşam bu otoriterliğin, yani demokrasi yoksunluğunun, yani hukuk yoksunluğunun, yani bağımsız medyanın olmamasının, yani liyakatın olmamasının bir ülkeyi nasıl yıkıma götürdüğünü söyleyenler, Azerbaycan'daki benzer bir durumda bana tavır aldılar. Arkadaşlar, biz otoriterliğe karşı değil miyiz? Bu otoriterlik Azerbaycan'da olursa makbul mü sayılıyor? O zaman siz şu cümleyi kullanmam gerekiyor. Sizin derdiniz demokrasi değil, sizin derdiniz hukuk değil, sizin derdiniz insan hakları değil, sizin derdiniz bağımsız medya değil, sizin derdiniz bu ülkenin birliği bütünlüğü değil.
Erdoğan. Erdoğan düşmanlığını sürdürüyorsunuz. Başka bir izah yok. Çünkü ben Azerbaycan ne zaman kurulduğunu bilmiyor muyum? Azerbaycan'ın nasıl bir devlet olduğunu bilmiyor muyum? Azerbaycan'ın bu topraklarda kurulmuş ilk Türk Cumhuriyeti olduğunu bilmiyor muyum? Geldiğimiz noktada kötü bir tablo var. Dünya sıralamasında insan haklarında neredeyse en altlarda. Demokrasi sıralaması, demokrasi zaten yok. Seçim neredeyse yok. Muhalefet neredeyse yok. Ya kardeşim bak, toprakların işgal altında. İçeride güçlü ol ki, içeride güçlü ol ki dışarıdaki düşman 2,5-3 milyonluk Ermeni sana meydan okuyacak cesareti de kuvveti de bulamasın. Bana göre ülkeleri dış güçler yıkmazlar, otoriter yönetimler yıkıma sürüklerler. Çünkü demokrasi yok edersen, hukuku kaldırırsan, ekonomiyi bir zümrenin elinde, parayı bir zümrenin elinde toplarsan, halkını yoksullaştırırsan o ülke zayıflar. Azerbaycan'ı dert ettiğim için bunları söyledim. Ermenistan'ı konuşuyor muyum? Bana ne Ermenistan'ın? Tabii ki bir komşu olarak Ermenistan'ın da iyi olmasını isterim. Ama burada Azerbaycan'a özel bir duyguyla, yani daha iyi olsun diye çabalarken keşke o kelimeyi bilseydim bu kadar kullanılacağını, keşke bu Azerbaycan halkını bu kadar üzecek bir yaklaşım içinde olmamış olsaydım. Diğer söyledim, Murat'cığım vaktini alıyorum, bunu tam açıklayayım diye. Diğer bir üzüldüğüm, RTÜK ceza verdi. Ya öyle bir noktaya geldik ki başka bir ülkeyi eleştirdik. Ya başka bir ülkeyi eleştirmek üzerinden RTÜK'ün ceza vermesi aklım almıyor. Hakaret yok, küfür yapmamışım, özel hayata dair bir cümlem yok. Ya bir şey söylemedim, herhangi bir cümle. Böyle yaparsa iyi olur, böyle yapmalı falan. Bunun üzerine RTÜK ceza verdi. RTÜK'ün cezasını da çok önemsemeyebiliriz. Daha vahim olan, daha da beni üzen, daha da karamsarlığa sürükleyen oy birliğiyle çıktı bu karar. Muhalefetin RTÜK üyeleri de bu karara evet verdiler. Ya arkadaşlar biz iktidarın arkasına takılmaktan, iktidarın yaydığı atmosfere teslim olmaktan, iktidarın belirlediği gündemin bir parçası olmaktan, iktidarın yaydığı milliyetçiliğin, dinciliğin, dindarlığın atmosferine teslim olmaktan kurtulmamız gerekiyor. Böyle muhalefet olmaz ki. Sevgili halkım, muhalefetin RTÜK'teki mensupları benim bu konuşmam üzerine Halk TV'ye ceza vermeye oy verdiler. Bir de bu beni üzdü. Peki başka ne söylemişim? Dedim ki ya arkadaşlar, kardeşlik bağımızı kimlik, inanç, mezhep üzerinden kurmayalım. Bu bizi bölüyor. Eğer siz kimlik, inanç, mezhep üzerinden kardeşlik bağı kurarsak, Kürtler kendine sınırın öbür tarafındakileri kardeş görüyor. Türkler kendine sınırın öbür tarafındakileri kardeş görüyor. Dindarlar kendine sınırın öbür tarafındakini kardeş görüyor. Ya önce şu 83 milyonu birbirimizle bir duygu birliği kuralım, bir bütünlük sağlayalım. Ben demiyorum ki Azerbaycan'ı umursamayalım. Bunu demiyorum zaten. Ama kardeşlik duygumuz kendi vatandaşımızın önüne geçmesin diyorum. Suriye'deki Kürtleri buradaki Türk'ten daha çok sevelim, sevelim demiyorum, sevmeyelim de demiyorum. Ama buradaki vatandaşı önemsemeyip, mesela Erdoğan'ın Rabia'yı önemseyip Berkin Elvan'ı yuhalatması ne kadar canımızı yakıyorsa, kendi komşusuna selam veremeyen, kendi komşusuyla duygu birliği kuramayanların Azerbaycan için ortalığı yıkması, bu bizi bölüyor dediğim bu. Vazgeçelim demiyorum, Azerbaycan'ı unutalım demiyorum, onları dışlayalım demiyorum. Ama önce kendi içimizde birlik kuralım. Dahası ben burada okudum hatırlıyorsan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in tweet mesajını okudum. Çok ince bir mesaj atmıştı. Türkiye lütfen masada olmalı. Bu şuydu. Diplomatik dilden vazgeçme ki yarın benimle bir barış görüşmesi olacağı zaman güçlü bir benim destekçim olarak masada ol. Bunu da söyledim. Türkiye abilik yapmak, büyüklük yapmak, arayı bulan bir dost, bir kardeş gibi bazen masada oturabilmek için dikkatli hareket etmeli, kontrollü hareket etmeli, bodoslama dalmamalı. Bütün bunlara baktığımızda bana kalkıp Azerbaycan düşmanı demek, bana kalkıp Ermeni taraftarı demek en hafif tabirle utanmazlıktır. Konuşmam ortada. İktidarı her gün bize ne kadar vatansever olduğumuzu, her gün bize bu ülkeyi ne kadar çok sevdiğimizi her gün haykırmak, ispat etmek mecburiyetinde bırakıyor. Ben bundan utanç duyarım. Bu ülkeyi ne kadar sevdiğimi, bu ülkede ne kadar vatansever olduğumu, bu ülkenin derdini ne kadar dert ettiğimi, bu ülkenin komşularıyla, dostlarıyla iyi ilişkiler içinde olmasını ne kadar önemsediğimi her gün söylemekten utanç duyarım.
Evet.
Ne yazık ki böyle tatsız bir durumla karşı karşıyayız. Konuşmak giderek zorlaşıyor. Hangi kelimemizi alıp nereden bükecekler, nereden çıkaracaklar bilmiyoruz. Yani bizi izleyenlerin şunu görmesi lazım. Çok büyük zorluklarla bu işleri yapıyoruz. Çok büyük zorluklarla konuşuyoruz. Muhalefetin tavrı ortada. Yani muhalefetin böyle bir karara evet oyu vermesi aklım almıyor. Yani şunu demiyor, alan giderek daralıyor. Bir başka ülkenin yönetimini eleştirmenin nasıl bir suçu olabilir? Ben yarın İsrail eleştirdiğimde aynı şeyi yapacak mı? Hayır, Yunanistan'ı yaptığımda, Mısır'ı, Katar'ı eleştirdiğimde, Katar'a ülke parsel parsel satılıyor dediğimde mesela bundan dolayı ceza mı alacak? Bunu demeyeceksek ben o zaman niye program yapıyorum ki? Konuşmayalım, kapatalım, iktidar ne yapacaksa yapsın, gitsin. Ya o kadar üzüldüm ki, ama dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Burada tek üzüldüğüm Azerbaycan halkını üzdüm. Onlara asla öyle bir niyetim yoktu. O üzüntüden dolayı tekrar tekrar sözlerimi yanlış aksattıkları için, dikkatsiz davranıp onlara koz verdiğim için, onların ne kadar kötü olabileceğini hesaba katmadığım için özür diliyorum. Tekrar Azerbaycan halkından. Ama bir de içerideki muhaliflere Allah akıl versin diyorum, bilinç nasip etsin diyorum. İçeride otoriterlikle, içeride hukuk demokrasi savaşı verirken dışarıdakine destek olmak akıl kârı değil. Bu Azerbaycan'a kötülüktür. Azerbaycan'ın iyiliğini isteyen Azerbaycan'da hukuk ister, demokrasi ister, seçim ister, toplumsal barış ister, liyakat ister, eş dost kardeş devleti istemez. O Azerbaycan'a kötülüktür.